Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Yatırım ve Projeler Başarı Ödülü. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, Türkiye'nin köklü gazetelerinden Yeni Asır Gazetesi tarafından bu yıl üçüncüsü düzenlenen Ege Yatırım, İhracat, İnovasyon, Teknoloji Ödül Töreni'nde Yatırım ve Projeler Başarı Ödülünü aldı. AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım ile Gençlik ve Spor Bakanı Muharrem Kasapoğlu'nun katılımıyla gerçekleştirilen törende ödülünü alan Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, "Bizler her ilçenin kendisine has unsurlarıyla dünyaca kabul gördüğü, yaşamaktan gurur duyulan bir şehir hedefiyle yola çıktık. Bu kapsamda dört yıldır altyapıdan restorasyon çalışmalarına, tarımsal kalkınmadan eğitime, meydan ve sahil düzenlemelerinden gençliğe kadar güzel işlere imza attık. Marifet iltifata tabidir. Almış olduğumuz bu ödül bizim için şehrimizin güzelleşmesi ve kalkınması amacıyla hayata geçirdiğimiz projelerimizin takdir edilmesi anlamına geliyor. Yeni Asır ailesine teşekkür ediyor. Ülkemiz için, şehirlerimiz için değer üreterek bu ödülü alan herkesi tebrik ediyorum açıklamasında bulundu.